Evet dostlar, herkese merhaba. Herkese saygılar. Dostlar ben evdeyim. Yani benim dükkanım yok. Böyle eşim evde şöyle yani sesler duyarsanız tak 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 diye şöyle bir kapak var. Artık ne kapakları fabrikadan geliyor. Şöyle takıyorlar, çekiçle vuruyorlar. Bir ses çıkıyor bu şekilde. Yani ses gelirse rahatsız olmayın. Şimdiden özür dilerim herkesten. Neyse dostlar. Dostlar biliyorsunuz ben tamam ya genelde geri dönüşüme giderim. Bit pazarına gitmem. Bit pazarından hem pahalı hem de sıkıntı çıkıyor aldıklarından. En güzeli geri dönüşüm. Şöyle bir lamba aldım. Artık şöyle bir uzuyor lambamız. Şöyle uzuyor. İstediğin seviyeye ayarlıyorsun. Dostlar şöyle uzuyor. Bayağı da uzuyor ama kameradan pek fazla göremiyorsunuz ama şöyle biraz uzaklaştırıyorum. Herhalde çalışma lambası gibi bir şey. Dostlar bunu sökeceğiz. Yine her zamanki gibi içine TP4056 ve bir adet konulması lazım TP4056 ama ben iki adet koyacağım. Sıkıntı olmuyor. Tamam denedim, şarj oluyor. Daha çok uzun yanıyor. Dostlar lambamızı arka plana sökelim. Video fazla uzun olmasın. Devamı gelecek. Dostlar her zamanki gibi içerisinde kuru akü olur. Her zaman kuru akü olur. Her zaman da tabii kendi nasıl söyleyeyim size, şarj 220 voltla 5 volta düşüren şarjla, yani şarj olur diyorum. Şu da lambamı hem aç kapa tuşu hem de lambayı aydınlatıp söndürüyor. Aslında bu 4 voltla çalışıyor. Tabi bunların belirli bir ömrü oluyor. Sonra atılıyor. Biz her zaman içine laptop'tan çıkan bataryalarımızı koyacağız. Merak ediyorum çalışıyor mu ledleri, bilmiyorum ama bir deneyeceğiz. Evet, çalışıyor zaten. Şimdi size daha güzel güzel görünmesi için, evet, lambamızın tamamı, yani ampullerin tamamı sağlam kısılıyor. Tabi kameradan biraz farklı görünebilir. Oldukça da normal yanıyor. Komple kapatıyoruz ve komple açıyoruz. Bu şekilde de uzuyor dostlar.
Evet, normal her şeyi çalışıyor dostlar. Bunu artık biraz uğraşacağız. Ben kamera arkasında bunları altındaki kartı sökeceğim. Video uzun olmasın. Devamı gelecek. Dostlar yarısını kırdım parçanın. TP4056'mızı buraya koyacağız. Ve iki adet pillerimizi de şu şekilde buraya yerleştireceğiz. Bunları kıracağız dostlar. Bunları kıracağız. İki adet pilimizi bir yerleştireceğiz. Kapağına takıp devamı gelecek. Dostlar pilimizi şarj edebilmek için B, şöyle videoyu biraz arka plana postlandırayım. Pilimizi şarj edebilmek için dostlar B eksi B artıya direkt bağlıyoruz bunu. O pilimizi şarj etmek için. Solda gördüğünüz out eksi ve out artı, bu da bizim çıkışlarımız olacak. Daha önceki videolarımda ifade etmiştim. Şimdi pilimizi dostlar, pilimizi şarj edebilmek için dediğim gibi B artı B eksiye bağlıyoruz. Evet dostlar, TP4056'mızı 220 voltla şarj olan yere koyduk. Biraz netleştirin videoyu. Silikonla yapıştırdık altını. Buradan şarj olacak. Ve artık pillerimizi koyduk. Altına silikon sıkarak. Şimdi tek kalan çıkıştan kablolarımızı bu döner tuşa. Arkadaşlar ses geliyor. Biliyorsunuz, duyuyorsunuz. Çok dediğim gibi çocuk arayla iş yapıyor. O kapak işini artık yapan yapıyor, yapmayı yapmıyor. Sesler de duyuyorsunuz zaten. Kusura bakmayın. Artık yani TP4056'mızın çıkışlarından buraya, yani ben siz video uzun olmasın diye göstermek istemiyorum. Siz nasıl yaparsanız farklı yaparsınız. Dostlar aslında düğmemiz bu arada ölçü aletim kapandı. Dostlar aslında bu tuş, çevirme tuşu işe yarıyor ama yani aydınlığı kısıyor, ışığı kısıyor. Yani çalışıyor. İstediğin seviye ayarlıyorsun ama ben gerek duymadım. Direkt aç kapa yaptım. Oldukça da güzel yanıyor. Yani gerek duymadım istediğin seviyeye ayarlamak için. Gerek duymuyorum dostlar. Bu şekilde bunu kullanacağız. Şimdi toparlayalım bunu. Evet dostlar, kurulum tamamdır. Oldukça güzel oldu. Yani bu şekilde görürse bakmayın. Gayet de normal yanıyor.
Evet dostlar, herkese saygılar diyorum.